Evet dostlar, yepyeni bir e, konseptle karşınızdayım. Artık bu arkadaşlarımızın da sizlere hikayelerini paylaşıyor olacağım. Hızlı hikayelerini paylaşıyor olacağım özellikle. Bir çeviriyorum. Yeni bir araç sahibi olduk. Opel Insignia'mız var bir tane. bir altı turbo manuel benzinli aracımız. Tatil dönüşünde dedik ki artık ufak ufak eksiklerini gideririz, yaparız, toplarız. Bunların da kroniği vesairesi, yaşadığımız anıları da sizlere paylaşırız dedim. Bunları artık e, YouTube Shorts, Instagram Reels ve e, TikTok videosu olarak izleyip takip edebileceksiniz. Asıl projelerimizin yanında. Şimdi bir arabayı açayım, size göstereyim derken video başladı. Çok güzel. Evde kimse yok. Aküyü de bitirmişiz. Süper. Bakalım böyle açılacak mı? Dönmüyor da anahtarı. Hı. Evde kimse yok. Çok hızlı bir başlangıç yaptık. Bütün projelerimizin gidişatı ve projelerin hepsini takip edebileceğiniz çeşitli platform linklerimiz hepsi mevcut. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Klasik. Bay bay. Akü yok. Baba, akü yok.